Biz Moskova'nın 3. günündeyiz şu anda Moskova gezisinin. Göz göz görmüyor. Moskova Devlet Üniversitesi'nin bahçesinden şu anda nehire ineceğiz. Bizim için çok güzel ve keyifli geçiyor. İyi misin?
Ordu'daki daha kötüydü.
<laughs>
Üçüncü günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tatilimizin en yoğun günü. Gün sonunda yaklaşık 40.000 adım atmış olacağız. İlk durağımız Kremlin olacak. Kremlin, Moskova'nın tam merkezinde yer alan tarihi bir kale kompleksi. Yüzyıllar boyunca Rus çarlarının ikamet ettiği yer olmuş. Bugünse devlet başkanının ofisi, ulusal tören merkezi ve turistlerin ziyaret ettiği bir kompleks. İçeride bulunan müzelerin her biri için ayrı bir giriş ücreti var. Biz sadece Orujnoye Müze yani Silah Müzesi'ni gezeceğiz. Onun için 2025 yılı itibariyle müze giriş ücreti 1400 rubleydi. Yine çeşitli üst aramalarından sonra Kremlin'in içerisine giriyoruz. İçeride video çekmek kesinlikle yasaktı. O yüzden bazı bölümleri dışarıdan anlatacağım. Silah Müzesi 1500'lü yıllardan itibaren çarlara ait eşyaların saklandığı bir yer olarak kullanılmış. Şu an ise silah koleksiyonları, kraliyet arabaları, taçlar, tören eşyaları gibi pek çok eseri görebilirsiniz. Osmanlı'ya ait birçok savaş ganimeti de bulunmakta.
10 geç 16. Yüzyılda.
Evet. Kremlin içerisinde bir sürü araç var. <laughs> Bir sürü resmi araç var. Biz giremiyoruz ama. Çok rüzgar var.
Evet, çok iyi.
Göz göz görmüyor.
Abi biz biletimiz de bunların içine gireriz.
Biz çekimi kısa tuttuk. Fakat detaylı bir şekilde Kremlin içerisini gezmek isterseniz en az 2 saat gibi bir süre ayırmanız gerekmekte. Kremlin'den hemen sonra Dostoyevski Müzesi'ne doğru yola çıktık. Dostoyevskaya metro istasyonunda indikten sonra şu an yürüdüğümüz yolu yürüyerek Dostoyevski Müzesi'ne ulaşabilirsiniz.
Sakin bir yer. Tam Dostoyevski'lik bir yer yalnız.
Biz girmeyi ve görmeyi çok istedik fakat 10 Ekim'e kadar kapalı olduğu için maalesef giremedik.
Evet. Dostoyevski'ye geldik ve kapıdan bakıyoruz.
Tabelasını çekti abi.
Üzün bizi.
Sıradaki gideceğimiz yer Moskova Devlet Üniversitesi. Üniversite metro istasyonunda indikten sonra kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yedi Kız Kardeş olarak bilinen 7 gökdelenden birisi olan Moskova Devlet Üniversitesi'nin ana binası 1990 yılına kadar Avrupa'nın en yüksek binası olarak kaldı. O kadar büyük ki şehrin birçok noktasına vardığımızda hala bu yapıyı görüyorduk.
Buraya kadar.
Yine yandım. Moskova soğuk olur dedik ama
Bir yanıyor, bir donuyor.
<laughs> Moskova Devlet Üniversitesi'nin bahçesinden şu anda nehire ineceğiz. Ve oradan teleferiğe bineceğiz.
Burada Yandex Go. Herkes buna biniyor. Taksi arabaları da çok lüks.
Bakalım ne yazıyor. Biz Moskova'nın 3. günündeyiz şu anda Moskova gezisinin. Dostoyevski Müzesi'nde maalesef 10 Ekim'e kadar kapalıymış. O yüzden de giremedik. Bugün MGU'ya geldik biraz önce ve oradan nehire doğru tekrardan gidiyoruz. Gerçekten çok güzel orman yürüyüşü gibi bir yürüyüş yapıyoruz. Üniversiteye girmeye çalıştık <laughs> ama giremedik. Bizi almadılar tabii ki. Öğrenci kartımız yoktu. Şimdi nehire gidip oradan teleferiğe binip Gorki Park tarafına geçeceğiz. Daha gideceğimiz birçok müze var fakat müzeler gerçekten biraz bizim için pahalı geldi. Yani harcadığımız bütçenin birçoğunu müzelere kullandık gibi oldu. Yeme içme konusunda çok sıkıntı yaşamadık yani. Yani McDonald's var mesela ama McDonald's değil, ismi farklı. Vkusny Toçka mıydı, öyle bir ismi vardı. Ama aynısı. Hani tabela değişmiş sadece. Fakat iç düzen, her şey aynı.
Şu aşağı iniliyor mu ya? Ne güzelmiş.
Karşıda MGU Üniversitesi var. Oradan dümdüz bir şekilde geldik ve şu an Serçe Tepesi'ndeyiz. Buradan da teleferiğe binerek karşıya geçeceğiz. Burası Moskova'nın en yüksek tepesi. MGU Üniversitesi'nden dümdüz ilerlediğimizde buraya ulaştık.
Ay, ne gülüyor.
Çok güzel.
Şimdi de Serçe Tepesi'nde Nazım Hikmet'in mezarının da bulunduğu Novodeviçi Mezarlığı'na gideceğiz.
Teleferiğe binmenin maliyeti 700 ruble. Bu güzel yolculuğu yaparken Rusya'daki bazı gözlemlerimden bahsetmek istiyorum size. İlk öncelikle burada içtiğim çaylarla ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü Türkiye'de içtiğimiz çaylardan biraz daha farklıydı. Ben çok beğendim açıkçası. Ama bizdeki gibi demlenmiyor. Daha yaprağımsı bir çaydı. Onun dışında metrolar çok hızlı. En fazla gördüğümüz 5 dakika arayla gelen. İlk başlarda koşarak yetişmeye çalışıyorduk. Sonra bir baktık 30 saniye sonra bir daha geldi. Meğerse hep o şekildeymiş. Bir baktık sayaçta 30 saniye sonra bir daha geleceği gösteriyor. Moskova'ya gelirseniz bu da sizin için önemli bir bilgi olsun. Onun dışında kıvırcık saçlı insan çok görmedim. Hatta hiç görmedim. Ve saçlarım dalgalı, kıvırcık gibi olduğu için olsa gerek. Birçok insanın bakışını hep üstümde hissettim. Bu da ayrı bir durumdu. Şehir aşırı büyük. Yani bunu her seferinde söylüyorum ama gerçekten çok büyük. Kamerada göründüğünden de büyük olduğunu söyleyebilirim. Yollar o yüzden çok geniş. Araçlar hep çok büyük araçlar var ve şeritler bizdeki gibi değil. Daha geniş şerit aralıkları var. Bunu söylemek istiyorum. Onun dışında umumi olarak girdiğimiz bütün tuvaletlerde peçete ve sabunun olması benim ilgimi çeken bir şeydi. Çünkü burada olmasını beklediğimiz okullarda bile tuvalet kağıdı ve sabun bulamadığımız için benim için farklı bir durumdu.
İyi misin?
İyi. Ordu'daki daha kötüydü. <laughs>
Rusya'ya gelirseniz özellikle de şu an savaş olduğu için söylüyorum, 2025 yılı için konuşuyorum bunu. Çevrim dışı haritaları indirerek gelin mutlaka. Çünkü internet erişimi zaten sıkıntılı. VPN'siz hiçbir şekilde bir yere giremiyorsunuz. Bizim zaten internetimiz yoktu. Çevrim dışı haritaları mutlaka indirmeniz gerekiyor. Yalnız şuna da dikkat edin. GPS hiçbir şekilde çalışmayacak. O yüzden de konumunuzu tam olarak bilemeyeceksiniz hiçbir zaman. Buna da hazırlıklı olmanızı öneriyorum.
Yolunu gördük.
Ну, пойдем немного.
Niye bütün araçları SUV kullanıyorlar? Ve yine park. Ama ben bu kadar yeşil olacağını beklemiyordum bu şehrin, sen?
Evet.
Yani Ankara'da başkent ama bu kadar yeşil değil. Şaşırdım. Burası Kuzey Spor Parkı. Olimpik, daha önceden yarışmış olan insanların, iyi derece almış insanların hep heykelleri var.
Ve uzun süredir yürüyoruz. Hala da sağlı sollu her yerde spor yerleri var.
İşte ileride kafe var.
Aşırı büyük. Yani bir iki Keçiören kadar var mıdır burası? <laughs>
O kadar yoktur.
Bir Keçiören vardır ama net. Acaba bunlar hangileri? Evet. Çok güzel. 2020'de yapılmış bu. Davayte.
Güzel top oynuyorlar.
Davayte, davayte. Mezarlığa geldik. Nazım Hikmet'in mezarını geçeceğiz. Gogol falan var mı bakalım?
1898 yılından beri var olan Novodeviçi Mezarlığı'nda Anton Çehov, Sergei Prokofiev, Nazım Hikmet gibi meşhur isimlerin de mezarları yer alıyor. Biz de Moskova'ya gelmişken Nazım Hikmet'in mezarını ziyaret etmeden ayrılmak istemedik. Nazım Hikmet 3 Haziran 1963'te Moskova'da hayatını kaybetti. Vasiyeti Türkiye'ye gömülmekti ama o dönem buna izin verilmedi. Bu yüzden Moskova'daki Novodeviçi Mezarlığı'na defnedildi. Mezarlık ziyaretimizin ardından Maxim Gorki anısına inşa edilen Gorki Parkı'na geldik. Burada uzun bir yürüyüş yapacağız ve ardından Arbat Caddesi'ne gidip yemeğimizi yiyip günümüzü sonlandıracağız.
Tekne mi var lan orada? Oo, bir restoran.
Gorki Parkı'ndaki çıkışı sonunda bulabildik <laughs> ve metroya doğru yürüdük. Andreyevski Köprüsü'nden geçtik. Buradan sonra yemek yemek için Timati Burger'e gideceğiz.
Steril yiyecek. Göstereyim mi şunu?
Çok susadım ya.
Nasıl?
Tak parmak ha tak. Çek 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 çek. Bravo sana. Allah cezanı vermesin senin.
Olmadı. Ben senin gibi yapamadım.
Serimizin 3. gün videosunun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.